Herkese merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Latte ve Ciklet'le birlikte sizlere bir açılış yapayım istedim arkadaşlar. Ben şimdi evimi bir güzel süpürdüm. Yerleri hemen hızlıca bir mop yaptım. Villada yapmadım ama mopla hemen geçtim. Ee, yine onunla da iyi oluyor yaz günlerinde. Çünkü villada hazırlamak bana zor geliyor ki bana mütemadiyen zor geliyor zaten. Ee, şimdi burada sepetim var. İkinci makine çamaşırımı çıkaracağım ama öncesinde bu yaramazla birazcık böyle oynayayım istedim. Arkadaşlar gitmiş giyinme odasındaki e, dolabın arka tarafını, bütün toplarını böyle oraya saklamış. Şimdi hepsini buldum, çıkardım, paylaştırdım yine. Kardeş payı yaptırdım hepsine. Latte ne kadar? <laughs> Topla değil de daha çok böyle oltasıyla oynamayı çok seviyor. Bakın şu an pusuya yattı. Birazdan gelecek bunları almaya. Kara suratlım benim. Oy, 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 oy. <laughs> Latte. Getir anneciğim topunu. Getir bakalım topunu. Aslında uyku saati şu anda ama topları görünce bir canlandı yine. Az önce süpürgeden bir kaçıyor, bir kaçıyor arkadaşlar. Görmeniz gerek ya. Süpürge yapıldığı zaman cik, e, ciklet diyorum. Latte. Anam, anam, anam. Koş, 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 koş. Çok enerjik maşallah. Bir de büyüyor ya. Kocaman oldu. <laughs> Kuyruğa bakın, kuyruğa. Avatar gibi diyorum ben ona Samet'e. <laughs> Süpürge yapılırken hiç bulamıyorum onu. Şu perdelerin altlarına giriyor. Ondan sonra genelde arkalara saklanıyor. Neyse, Latte burada oynasın. Ben de size yazın anlam ve önemini belirten ne yapmışım onu göstereyim arkadaşlar. Bu arada çok susadım. Soğuk su içmekten de boğazlarım şişti. O yüzden birazcık bekletiyorum. Şimdi şöyle. Evet, ta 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 tam yazın anlam ve önemini belirten şey tabii ki de ne olur? Darı olur. Çok severim. Pazardan almıştık. Bir türlü yapamadım. Bugün de dedim böyle yapayım yani. Hoşuma gidiyor çünkü darı yemek çok seviyorum. E, kışın daha çok böyle işte konserve mısırlardan alıyorum. Salataların üzerine katıyorum ama bugün dedim hani gerçek darı varken niye dedim e, konserve alayım, salata yapayım. Az önce hatta Sevim'le yazıştık. Börülce salatasından bahsettik. O gün de yapmıştı ya bizlere yemeğe gittiğimizde. O yüzden e, canımı da börülce çektirttirdi. O da bugün yapacakmış galiba. Ben de birazdan üşenmezsem manava gidip börülce alıp börülce haşlamak istiyorum. Ee, yani sarımsaklı, zeytinyağlı öyle bir güzel salata yaparım yemeğin yanına. Yemekte bu arada ne olacak bugün onu da söyleyeyim. Şu tavuğu yaparken de çekerim arkadaşlar sizlere. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Yani tam bir tavuk aşığı olarak sizlere yüzde yüz tavsiye edebilirim. O kadar güzel bir tavuk ki. Biz bunu böyle Carrefour'dan aldık. Kendi sosunda hazır. Ee, kelebek mi deniyor sanırım burasını arkadaşlar. Böyle öyle bir güzel yapmışlar ki tam mangallık gibi yapmışlar bunu. Ee, hazır soslamışlar. Çok az bir yağlı ızgara gibi. Geçenlerde yapmıştık denemek için aldığımız gün ve kokusu da muhteşem. İçerisine ne baharat kullandılar bilmiyorum. O yüzden çok güzeldi. Ee, Carrefour'larda bulabilirsiniz. Böyle zaten büyük tabaklara yapmışlar.
Hatta Samet dedi ki ya dedi bunlar ne eti acaba böyle bembeyaz dedi. Tavuk olduğundan birazcık şüphelendi. Yok dedim tavuk yani dedim, daha ne olsun dedim. Kokusundan bile belli. Bunu yapacağım. Tavuk dünyası gibi yapacağım arkadaşlar. Yanına da hı, ne devirdi acaba? Bir şeyler devirdi bizimki. Yanına da ne yaparız? Ee, Allah aynayı mı devirdi acaba? Gidip bir önce bakmalıyım. Yanına da birazcık makarna yaparız. En çok korktuğum şey başıma gelmesini istemiyorum. Latte neyi devirdin? Latte. Ne şımarıklık yaptın sen? Neyi devirdin anneciğim? Şu aynayı devirir diye çok korkuyorum arkadaşlar. Böyle buraya öyle bir hızlı geliyor ki, zıplıyor ki bu da böyle hani düşecek diye ödüm kopuyor. İnşallah öyle bir sorun yaşamayız. Aman Allah'ım. Uğursuzluk gelir, istemiyorum uğursuzluk. Ayna kırılmasın da az önceki o çeng diye gelen ses neydi acaba? Onu çözmeye çalışıyorum şu anda. Ciklet Bey, sen nasılsın? İyi misin anneciğim? Aşkım. Ciklet Bey, nasılsın? Aşkilo tam. Sabah böyle latteyi buraya alıyorum arkadaşlar. Latte'nin burnu burada ya. Ciklet böyle yapıyor ona. Sevgilim, latte. Sevgilim öyle yapıyor. Öpüyor latteyi. Ayaklarını ısırıyor latte'nin. <laughs> Latte böyle böyle patilerini koyuyor. Ciklet de onu ısırıyor böyle ayaklarını. Burnunu öpüyor. <laughs> Oyun zannediyor işte. Yavrum benim ya. Küçük kuşum benim. O da buralarda böyle yüksek diye, evdeki en yüksek yer burası olduğu için Ciklet gece de burada. Gündüz de genelde salona alıyorum bazen, hani ben salondayken alıyorum. Çünkü bu masaya çıkıyor artık. Çıkmadığı yer kalmadı bunun. Zıpır bu zıpır. <laughs> Börülce almaya çıkamadım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık salata yapmaya karar verdim. İki tane domates ve iki tane de salatalık çıkarttım. Bir tane de soğan doğrayacağım. Şimdi hemen kabuklarını soyup şurada doğrama tahtamda salatamı hazırlayayım istedim. Limonlu, zeytinyağlı şöyle güzel bir salata olsun. Ee, şu kapta yapayım bugün. Şu cam kasemi de seviyorum ben. Şimdi ne arıyorum? Bıçak arıyorum. Bıçak ve kabuklarını soymadan asla ben domatesi tüketemiyorum arkadaşlar. Zaten çok fazla domates de yiyemiyorum ama böyle salatanın içinde yiyebiliyorum. Biliyorsunuz ki alerjim var. Salatam hazır. Şurada makarnamız pişiyor. Şurada da hemen etlerimi direkt az bir yağla soteleyeceğim. Biraz şöyle bir damla attım.
Tavuklarımın son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? O kadar lezzetli oldu ki artık altını kapatacağım. Sıcaklığıyla da böyle olsun. Çünkü birazcık tadına baktım. Ocağın hali leş. Çok kötü oldu ocak. Birazcık çünkü sıçradı. Kapak kapatmasam daha fazla sıçrıyordu. Makarnam da hazır. Salatam da zaten sizinle birlikte hazırlamıştık. Yemeklerim hazır arkadaşlar. Sofrayı kurduğumda tekrardan sizlere video çekerim. Evet, soframın son halini sizlere tekrardan göstermek istedim arkadaşlar. Böyle bu şekilde hazırladım. Ketçap mayonez de çıkarırım belki. Tavuklar dediğim gibi muhteşem. Carrefour'lara uğrama şansınız varsa mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İkinci günden merhabalar arkadaşlar. Ben yine bıraktığınız gibi mutfaktayım. <laughs> Yine yemek yaparken sizleri karşılıyorum. Şöyle birazcık kıyma çıkartmıştım. Bu paket de bayağı bir küçükmüş. Normalde patlıcan kebabı yapacaktım ama dedim çok az köfte çıkar bundan. O yüzden böyle e, kavurmak istedim. Çünkü Samet de sabahları işe yumurta götüremediği için yumurta ihtiyacını gideremiyor. Yumurtayı da çok seviyor. O yüzden kıymalı yumurta yapayım dedim. Böyle ona da bir sürpriz olsun. Çünkü dediğim gibi e, evde olduğu zamanlar yumurta yiyebiliyor ama işe gittiği zaman yumurta yiyemiyor. Böyle kıymamı kavurdum. Bu arada e, bozuk çıktı arkadaşlar. İki tane böyle şey çıktı. Nasıl desem size, renkleri farklı ve kokulu çıktı. Onları değiştirdim. Başka yumurta kırdım şimdi tekrardan. Burada dünden yapmış olduğum taze fasulyelerim var. Burada da Sevilay ablam yine pişi yapmış. Çok güzel kokuttu böyle apartmanı. Hemen pişi getirdi sağ olsun. Bir de kıyma kavuracağım. Zaten çok fazla iştah olmuyor insanda yazın. Yani bilmiyorum, ben öyleyim en azından. Böyle hani yapıyorum yemeği, hiçbir şey yemeden kalkıyorum sofradan. Hemen doyuyorum. Bu sırada ben de evi sizlere de kendimi göstererek konuşayım birazcık. Evi süpürdüm arkadaşlar. Bugün villada yapamadım. Ee, ondan sonra çamaşır astım. Hatta <laughs> güneş gözlüklerimle çamaşır astım. O kadar sıcak ki yine sözde bugün otuz üç dereceymiş İzmir. Ama ben inanmıyorum otuz üç derece olduğuna. Yani gerçekten çok sıcak. Ee, bilmiyorum ne olacak böyle. Sıcaklarla başımız dertte. Neyse, sağlık versin Rabbim. İnşallah bugünlerde geçer. Yaz da biter. Kışçılar beni anladılar. Sıcaklarla başa çıkmaya çalışıyoruz. Bugün yine lattemizin de aşısı var. Ee, bir hafta önce bir aşıya götürmüştük biliyorsunuz. Kedi karma iki aşımız vardı. Bugün de lösemi bir aşımız var. Bebek olduğu için şu an aşıları çok çok fazla. Yani böyle sıklıkla aşı vuruluyoruz. Her ay aşısı var. Hatta bu ay iki tane vardı yani. Ee, ondan sonra bir tane de Ağustos'ta olacak sanırım. Temmuz'da var mı? Ee, takvime bakmam gerekiyor. Takvimde hepsi yazıyor zaten. Bebek olduğu için sık sık e, aynı bebek şeklinde, yani bebeklerin yapıldığı şekilde aşıları oluyor. E, onu götüreceğiz bugün. O da sanki hissetti gibi. Az önce bir baktım şurada uyumuş. Bakar mısınız? Uyuduğu yere bakın ya.
Aşkım benim oraya dalmış kalmış. Ben çıkacağım zannediyor herhalde, değil mi Ciklet? Latte ne yapıyor anneciğim? <laughs> Ben çıkacağım zannediyor herhalde. Kapının kenarında uyumuş kalmış. Bir de süpürgeden korkuyor ya. Süpürgeden kaçtı yine bugün de aynı şekilde. Burada da kıymamı yakmayayım ha. Öyle arkadaşlar yani. Hissetti gibi böyle bir durgunluk var üzerinde onun da. Öyle. Bugün aşıya gideceğiz. Ondan sonra da bir de A yüz bire kedi ürünleri gelecekti. Şu kürekli e, çöp torbalı küreklerden almak istiyorum. Eğer bulursam bir de tarak almak istiyorum. Geçenlerde sormuştum, biliyorsunuz onun sorduğum tarak bayağı bir pahalıydı. O yüzden biz de şimdi geçici olarak bir tarak alalım dedik. Böyle ucuz da olsa bir tarak alalım. Daha sonra artık diğer taraktan alırız dedik. Bir A yüz bire uğrarız belki. Belki de akşam da bir Hilltown'a gideriz ama bilmiyorum. Aykut da gelmek istiyordu galiba kahve içmeye. Bir de latte'yi o da çok özlüyor. O yüzden o da gelecek bu akşam herhalde bize kahve içmeye. Günümüz bu şekilde geçiyor. O zaman videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi miyavlaya miyavlaya geldik arkadaşlar veterinerimize.
Ee, araba koyacak yer yok mu ya?
Araba koyacak yer yok evet şu anda. O kadar çok miyavlıyor ki ama kendisi girmeye alıştı artık böyle baksına. Direktman giriyor. Miyav. <laughs> Tamam latte, tamam. Bugün de aşımızı olalım da ondan sonra artık bir ay sonra var galiba. İnşallah dayanırsın latteciğim. Miyav. İlk gün birazcık ateşleniyor arkadaşlar ama sonra sabah zıpkın gibi oluyor maşallah. Lattemiz aşımızı oldu ve evimize geldik. Gel bakalım. Lattecik. Gel bakalım. Bak latte, sana yeni mama da aldık. Maması az kalmıştı. Biz şunu kullanıyoruz arkadaşlar. Unique'in Kitten'ını kullanıyoruz. <laughs> Hala gözüm mamada. Orada yaş mama yemedin mi sen anneciğim? Bir de ne almıştık? Dur bakalım. Bu senin, tamam. Senin. <laughs> Bir de sprey aldık. Biz çok bakımlı bir kediyiz çünkü. O yüzden her gün böyle gözlerimizi, kulaklarımızı, patilerimizi temizliyoruz. <laughs> Poşetin içine girdi. Şu çok güzel arkadaşlar. Doktor Animal'ın. Ee, yine bundan aldık. Poşetli. <laughs> Acıktın mı? Bebeğim benim ya. Aşkım. Geçmiş olsun anneciğim. Latte. Biz şimdi hem yürüyüşe çıktık hem de A yüz bire bakacağız arkadaşlar. Aykut geldi, birazcık çay içtik. Çiğ köfte falan almış gelirken. Onları yedik. Şimdi de A yüz bire gidiyoruz. Oradan da yine tam tur yürüyüşümüze devam edeceğiz. Evden çıktık. Birazcık serinlemiş sanki, değil mi?
Güzel hava, fena değil.
Böyle şeydi, öğlen biraz çok sıcaktı da şu an iyi gibi yani. Klimayı da kapattık, çıktık artık. Latte de zaten aşıdan sonra birazcık böyle nahoş bir şekilde duruyordu. O da evde uyusun rahatça. Aykut birazcık oynadı çünkü onunla. Bayağıdır görmedi. Görmeyince de özlüyor. Gelince de böyle oynamak istiyor onunla. Tam da bugün aşılı gününe denk geldi. Yine de birazcık da olsa oynadılar.
Kedi taraklarından bulurum. Ee, bir de şey vardı. Kürek. Çöp torbalı kürek. Ona bak, Samet buraya hiç gelmemiş. Bak burası o kadar büyük ki şok olacaksın şimdi. Böyle aşağıda buranın aktüeli. En son Sevgili ablayla birlikte gelmiştik. Depo olarak geçiyor yani böyle yerler. Ve bayağı da ürünler çok var burada. Şöyle hemen başlayalım. Hmm, göremedim vallahi.
Evcil hayvan taşıma kutusuymuş şu.
Aa, evet biraz daha büyük sanırım bizimkinden. Rulo da var ama o şeylerden yok mu ya? Taraklardan falan gelecekti. Tüh. Orada da pek gözükmüyor yani. Ayakkabılarına bak. Tüh ya, yok. Bu geldiğimiz üçüncü A yüz bir.
Arkadaşlar
Hiçbirisinde çünkü bulamadık. Artık bu son A yüz bir herhalde yolun üstündeki. Bir de saatte kapanacak birazdan. Bakalım burada var mı? Samet bir taraftan ben bir taraftan bakıyoruz. Hiçbir yerde kalmamış ve her mağazaya da gelmiyormuş ürünler ayrıyetten. <laughs> Dikkatimi çeken şey bu arada şu. Ketçap şişesi. Bulabiliyor musun?
Yok değil mi?
Ben göremedim. Allah Allah. Hiç mi gelmemiş ya? Bilmem kaçıncı günden <laughs> tekrardan selam arkadaşlar. Videonun herhalde üçüncü günü olsa gerek. Dün mü çekemedim video? Dün çekmedim herhalde. En son A yüz bir'de tarak arıyorduk. Kedi tarağı. Onu yine bulamadık. Hiçbir A yüz bir'de bulamadık arkadaşlar. Alamadık yani. Artık dedik başka bir pet shop'tan falan bakarız. Şimdi evden çıktık. Günlerden bugün pazar. Ee, hem bir kayınvalideme gideceğiz, uğrayacağız. Hem de e, Hilltown'a gideceğiz bakalım. Bir orada bir tulum beğenmiştim Collins'te. Daha önce de size bahsetmiştim. Eğer hala kaldıysa ve indirimdeyse inşallah indirime girmiştir. Ba- başka markalar indirimlere girdi ama Colins herhalde girmedi diye biliyorum. Bir o tuluma bakmak istiyorum. Ama önce arabamız leş gibi olmuş. Çok rüzgar vardı dün. İzmir'de böyle yangınlar da çok kötüydü değil mi aşkım ya?
Çok yangın vardı.
Berbattı yani. Her yer yanıyordu. Evet yani çok kötü oldu ya.
Her yeri yaktılar ya.
Bilmiyorum artık hani sonradan takip edemedik ama dün biz yürüyüşe çıktığımızda hani bırakın yürüyüşe çıkmamız, çıkmamızı evin içinde bile böyle is geliyordu yani durulmuyordu.
Genzini yakıyordu insanın ya.
Çok kötüydü değil mi?
Kapı pencere açılmıyordu vallahi.
Kapı pencere açamadık dün. Klimalarla böyle sürekli evdeydik. Çok kötü bir yangındı yani, inşallah söndürülmüştür. Ortalık toz dumandı yani böyle. Bütün her yeri kaplamıştı. Zaten İzmir'in birçok yerinde yangın varmış. Hepsi herhalde birleşti, böyle duman altı olduk. Allah beterinden saklasın, bir daha da yaşatmasın. Çünkü çok zor bir durum ya. Hem insanları tehlike altına al- alıyor hem de hayvanları. Çok üzüldük. Nasıldı aşkım o kargalar böyle aşağı inmişler.
Evet.
Hatırladın mı onları? Ay çok korkunçtu. Korku filmi gibiydi dün vallahi yürüyüş yaparken biz. Öyle işte arkadaşlar. Yani bugün de birazcık çıkalım istedik. Hava yine <laughs> seksen derece İzmir'de her zamanki gibi.
Öyle şimdi.
yüz yirmi olmuş ya.
Ne, sıcaklık mı? Yıkama. Bu benim en sevdiğim. Ve kayınvalideme geldik arkadaşlar. Şunu göstermek istiyorum size. Ya bakar mısınız? Tahmin edin bakalım, yorumlara yazın. Bunu neyden yapmış? Aslında tabii söylemiş olacağım sizlere. Siz yorum yazasıya kadar. Bunu böyle darı koçanlarından yapmış. Mısırların böyle kabuklarından yapmış. Çok hafif ama çok tatlı olmamış mı? Bayıldım ya. Geçen de böyle bunun fotoğrafını attı bize. İçine de böyle limonlarını koymuş. Bir de böyle nihale yapmış. Bu da çok güzel. Ee, dedi ki bana YouTube'da, YouTube'da dedi bunların böyle yapılışları var dedi ama bende böyle yetenek yok. Yani kayınvalidem böyle şeylerle hem uğraşmayı çok seviyor hem de hani elde yetenekli olmasa bunu zaten yapamaz. Aynı zamanda teyzemiz de aynı şekilde. O da böyle çok çok güzel şeyler yapıyor. İşte kaktüsler örüyor. Ondan sonra nasıl desem size böyle aklınıza gelmeyen şeyler yani. Bu tarz mesela darının e, kabuklarından böyle bir parça çıkacağı. Özellikle şu sepete bayıldım. Yani kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Çok güzel olmamış mı sizce de ya? Balkonlarda falan böyle. En son herhalde yapıştırıp silikonlamış. Çok da zor değil dedi yani yapımı dedi. Böyle bakın makrome gibi duruyor. İnceliyorum inceliyorum ama herhalde büyük ihtimalle ben bunu beceremem. Ama denemeyi de çok istiyorum yani. Sizlere de fikir olsun. Tabii yapabilirsem ben video çekerim ama pek benden böyle şeyler çıkmaz arkadaşlar. Bir de bunun böyle bardak altlıklarından da yapmış. Onlar da çok güzel. Birazdan size onları gösteririm ama sepete bayıldım. Şimdi şöyle kayınvalidem güzel soslu bir makarna yapıyor arkadaşlar. Böyle öğlen atıştırması gibi yapalım dedik. Sıcaktan da halimiz yok. O yüzden hemen bir makarna yiyelim istedik böyle. Ve bütün şekilde attık. Domates soslu güzel bir şöyle spagetti yiyelim istedik. Son halini size yine gösteririm. Spagetti partisine buyurun arkadaşlar. Süper soslu. Dışarıda yediğimiz makarnayı hatırlarsınız belki. Bu buna bin çeker anne. Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor. Şöyle bolca koyuyorum vallahi hepimize. Çok güzel olmuş. Oh oh oh. Süper. Şu şöyle var ya, bir porsiyon oluyor. Aşkım makarna partisi.
Evet, çok güzel.
Çok güzel değil mi? Domates soslu ve böyle annem süzmeden yaptı bunu. Ben çok beğendim. Bir daha ben de böyle yapacağım. Afiyet olsun. Şimdi de tabii ki de makarnanın üzerine birer kahve içelim dedik. Biz şimdi de Hilltown'a geldik. <laughs> Samet de hı diyor. Videoda olduğumuzu unutmuş muydun?
Ne?
<laughs> Videoda olduğumuzu unutmuş muydun bugün? Aa, bu sefer Elsiva'dan çıktık aşkım.
Aynen.
Genelde hep Carrefour'un oradan çıkmış oluyoruz biz. Neyse böyle devam edelim o zaman. Biz rotamızı bozmayalım yine.
Tamam, ne tarafa gidiyor?
Şöyle gideriz yine.
Aynı şekilde yuvarlak çizeriz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Pazar günü genelde pek kalabalık olmuyor yaz, yazları böyle ama yine de bugün bayağı bir kalabalık. Ama güzel yine de, hani burayı seviyoruz biz ya. Buraya gelip böyle gezmeyi. Zaten Collins'te üstteydi. Üst, hani üste çıkarız. Ondan sonra şöyle bir gezeriz buraları dedik. Pazar günü değerlendirmesi yapıyoruz. Ay bundan ikinci oldu, görüyor. Çok güzel. <laughs> Cinsi ne acaba aşkım onun ya?
Bilmiyorum.
Adını bilmiyorum yani cinsinin.
Kazak giymiş gibi köpek.
Kazak giymiş gibi. Az önce size göstermiş olduğum tulumu aldım arkadaşlar. Sonunda tulumlandım. O tulumu zaten gözüme kestirmiştim. O yüzden hani aldığım iyi oldu. Zaten kalmamış mağazada da. iki tane kalmış. Biri S, biri e, medium'du. Hemen direkt M'yi denedim. Geçen de ben denemiştim ama hatırlayamadım hangisini denediğimi. E, M çok büyük geldi. S beden oldu. Zaten Collins'in ürünlerinde herhalde birazcık e, nasıl desem kalıpları herhalde büyük. O yüzden small oldu. Normalde hani M alıyorum aldığım kıyafetleri. Ama çok sevdim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Orada da böyle müzik olduğu için e, hani telif yemeyeyim diye hemen şeyli müzikli şekilde geçtim yani. Üzerimde de görmüşsünüzdür. İnşallah güzel olur. Yani giyerim yazın diye düşündüm. Bir de Samet'e de bir gömlek düşünüyorum ama onu da ilerleyen zamanlarda alırım. Her şey çok pahalı. Bu arada tulumun fiyatını soranlar olacaktır. bin iki yüz T L'ye aldım arkadaşlar. İndirime de girmemiş. Yani çok pahalı ya, bilmiyorum ama şöyle düşünerek aldım tulumu da, hani hem alt hem üst alıyormuş gibi düşündüğünüzde iki parça ürün alsanız zaten yine aynı fiyatı bulurdu. O yüzden tulum da bu sene çok moda olduğu için ben de çok seviyorum tulum tarzı şeyleri giymeyi. Almış bulundum. Şimdi de arabaya yakıt yüklüyor Samet. Ee, arabanın bir de lastiği birazcık inmişti. Hemen benim oturduğum tarafın lastiği inmiş. Onu hemen e, hava bastı şimdi. Şimdi de dedi ki eve gitmeden önce bir e, çarşıda taksitlerim var. Onları da ödeyelim. Ondan sonra artık eve geçeriz. Akşamüstü de yine yürüyüşümüzü de yapmış oluruz. Karnımız da tok şu anda. Kayınvalidemle makarna yemiştik biliyorsunuz. Ben de gitmeden önce kıyma çıkarmıştım. Dolabın normal yerine koymuştum. Hani çok çok acıkırsak böyle bir köfte ekmek falan yapabiliriz akşam için.
Öyle günümüz bu şekilde geçiyor. İnşallah sizin de günleriniz böyle güzel güzel geçiyor. Eve geldik arkadaşlar. Latte hemen şurada kapının arkasında beni bekliyordu yine. O kadar böyle sarıldım öptüm ki çok özlemişim. Böyle bir yere gittiğim geldiğim zamanlarda çok fazla özlüyorum. Kucağıma alıyorum, birazcık öpüyorum burada aynanın karşısında. O da kendisini görüyor. Ondan sonra hemen kaçıyor, yani gidiyor. Artık ben de bu videoyu burada sonlandırayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.